Merhaba arkadaşlar, bugün Nerf REFLEX tanıtacağım arkadaşlar. Ee, kendisi böyle bir şey. Şöyle çekiliyor. Kutu açılımında kendisi ve üç tane e, elit dart çıktı arkadaşlar. Hmm, şuraya kemerden takabiliyorsunuz. Şöyle şey var. Şöyle dürbünü var arkadaşlar. Dürbün değil de işte anlayın siz ya. Ee, şöyle çekiliyor. Eğer çek, çekili olduğunu anlamak için şuraya bakın. Eğer burada şey olursa, sap ya da turuncu bir şey görürseniz çekilidir. Bunu e, böyle arkadaşlar. İşte güzel silah. Bir de deney de, e, test atış yapalım. Böyle arkadaşlar. Dartların üçünü kaybettim. E, Nerf Jolt'unkini kullanıyordum arkadaşlar. Sonra e, otuzluk ya da on ikilik dart paketi alacağım. Şu an elimde Jolt ve REFLEX var. İleriki zamanlarda e, büyük almayı düşünüyorum büyük şeylerden, Nerf'lerden işte. Neyse, ne alırsam alırım belki ya. Hadi iyi günler.